Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba abi, nasılsınız?
Allah razı olsun.
Şoför müsün?
Evet.
Nereden geliyor, nereye gidiyorsun abi?
Şiran'dan gelir Erzurum'a gidiyorum.
Şiran'dan gelir Erzurum'a gidiyorsun.
Allah izin verirse.
Amin inşallah. Ramazan'dan aran nasıl? Çok şükür. Tutiysan mı cigarayı aldın ama daha iftara var.
İşte eve giden nereden alacağım?
He mi ya? Peki Allah'ım hayırlı yollar ede.
Sen nerelisin?
Kendine iyi bakasa.
Sen nerelisin?
Ben buralıyım.
Başka mı?
Aşkaleliyim ben.
O.
Aşkalanın gülüyüm ben.
Ha şeyde bakıyorum şimdi.
İzledin mi?
O çok.
Ha o benim işte, o adam benim.
<laughs>
<laughs> Sen de git kendin izle, tamam mı?
Ha inşallah.
Hadi Allah yolun izini açık etsin. Güle güle gidesen. Eyvallah abi, sağ olasın. Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, hemen karşıda Kaban Dağımız, Aşkale'nin simgelerinden, Aşkale'nin en önemli simgelerinden Kaban Dağımız var. Gösterdik sizlere. Burası da böyle esmek. Güle güle şoför abi. Ha burada bakalım kimler var. Buradaki esnaf abilerimizi de ziyaret edelim. Hemen Koçmar var burada. İnşallah açıktır. Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam Celal abi.
Vallahi girişten girdim ama çıkıştan kusura bakma.
Hoş geldin Celal abi. Ne sen?
Hoş bulduk. İyiyim Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun işte?
Allah razı olsun. Vallahi çok Rabbim verdiğine şükürler olsun.
İşlerin nasıl, güçlerin nasıl?
Çok iyi Allah'a şükür.
Bugün Ramazan'ın 7. günü. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok iyi geçiyor. Yani havalar biraz soğuk ama çok iyi Allah'a şükür.
Evet.
Allah yardım etsin herkese.
Amin.
Elinde olmayana, olana, herkese yardım etsin.
Amin inşallah. Herkese, elinde olanlar da olmayanlara, ihtiyaç sahiplerine.
İyiyiz yani he. Allah İslam he. O da bir zor yani vermek de bir zor, almak da bir zor. Yani inşallah Allah verenlerden eder.
Amin.
Verenlere Allah yardım eder, alanlara da Allah yardım eder. Çok versin Allah. Kimse kimseye muhtaç olmasın.
Amin. Amin.
İslam alemi inşallah güzel günler görsün.
İnşallah.
Aşkalemiz çok iyi Allah şükür. Biz de iyiyiz. Herkese sevgi saygılar olsun.
Eyvallah. Bir dur da acele etme.
Ayaklarına sağlık. Mustafa geldim.
Bir dur, zar soru soracak. Hele koştur koştur konuş.
Telefonda bekliyorlar. <laughs> Telefonda bekliyorlar mesaj.
<laughs> Beklesinler bana ne? Ben gelene kadar konuşaydın kardeş.
Evet. Ne bileyim şimdi yazdılar sipariş falan.
He. Peki Ramazan'da neler yapmalıyız?
Yani bu artık Müslüman olarak üzerimize düşen görevler. Kur'an, bol bol Kur'an okuyacağız diyoruz.
Evet.
Namazımızı kılacağız.
Evet.
İbadet edeceğiz. Tabii hayır hasenatımızı yapacağız.
Evet.
Geçmiş atalarımızı bir yad edeceğiz. Yani sıla-i rahim derler hani.
Evet. Evet.
Garibanı, kurabayı hani kollamak lazım. Bu kadar yani.
Eyvallah.
Yani Müslüman olarak üzerimize düşen görev her zaman aynı yani. Peygamber Efendimiz'den bugüne kadar neyse İslam aleminin kuralları bu. Aynı yani devam ediyor.
Aynen.
He.
Aynen. Şimdi daha rahat değil mi?
Çok rahatız.
He.
Yani Allah'a şükürler olsun nimet bol he.
Kimse zorlamıyor, kimse alnımıza silah dayamıyor, ok atmıyor.
Yani nimet bol, her şey bol.
Değil mi?
Yani sıcak suyla abdest alıyoruz, kağıt havluna kurulanıyoruz.
He.
Artık yani bir çorabı ikinci sefer giymiyoruz.
<laughs>
Namaz kılıyorum, sobayı arkamdan yakıyorum, sıcak gelsin.
He, ne güzel.
Yazın serinlesin diye serinlet getiriyoruz. Yani çok rahatız. Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür.
İslam alemi çok rahat da işte bazı yerlerde zulüm altında olan Müslümanlar var. Allah onlara yardım etsin inşallah.
Amin inşallah.
Allah senden de razı olsun. Geziyorsun böyle.
Sizden de. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hepsine saygı selamlar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Şimdiden hayırlı bayramlar olsun inşallah.
Amin inşallah.
Biz iyiyiz. Buyurun bayrama da gelin inşallah. Aşkale'ye bayram yapalım hep beraber yine.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Görüşmek ümidiyle.
Hayırlı iftarlar.
Hoşça kalın.
Allah razı olsun.
Şöyle bir yere takılmadan iteleyecektik hem ya.
He, ben yardım
<laughs> Evet kıymetli dostlar, değerli Aşkale takipçileri, iftar özel programımız devam ediyor. Bugün Cuma'ya gitmiştik. Cuma'da hoca bir şeye değindi. Dedi ki Hristiyanlar dedi böyle dini günlerinde işte hani yılbaşı onlar için kutsal bir gün ya. Hristiyanlar kutsal günlerde indirim yaparmış ki herkes alışverişini yapabilsin, herkes işte bir şeyler yapabilsin, rahat etsin. Ama bizler ne hikmetse tam tersini yapıyoruz. Gıda başta olmak üzere birçok şeye anında zam yapıyoruz. Neymiş? Ramazan gelmiş. Yani hakikaten çok kötü bir durum. Biz bunu deprem zamanında da yaşadık. 7 tane şehrimiz yerle bir olduğu zaman onu da tabii genelleme yapmıyoruz. Kesinlikle genelleme yapmıyoruz. O zaman da haberlere konular oluyordu bu gibi şeyler. Yapmamamız gereken şeyleri yapıyoruz. Keşke Hristiyanların onların bizi örnek almasını sağlayabilseydik. Neyse, konuyu fazla uzattım. Hem böyle bir kardeşimi de ziyaret edeyim. Aslında bu konuda konuşacak çok şey var ama biraz eksiyiz. Biraz da aceleciyiz diyorum. Hemen burada kardeşimin yanına geleceğim. Oo, selamun aleyküm.
Aleykümselam Celal Bey.
Kardeş ne içsen ne var ne yok.
Çok teşekkür ederim.
Sağlığın sıhhatin nasıl Muhammedciğim?
İyiyim hamdolsun. Allah razı olsun. İyiyiz çok şükür.
Ey sen zayıflamışsan kardeş.
Siz de iyisiniz. Abi he, Ramazan kilo verdik biraz.
He maşallah iyi vermişsen ama iyi kilo vermişsen, şaka değil he.
İyi de oldu inşallah biraz. Değil mi?
Çok güzel olmuşsan maşallah.
İbadet ağır, yoğun bir ibadet geçirdiğimiz için ondan oluyor herhalde.
Çok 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 bilirim canım, bilirim.
Yani sen bilirsen de olayları sen hakimsin he.
<laughs> Bilmez olur mu ya, bilmez olur mu ya. İbadet sana gelmiş zaten. <laughs> Maşallah. Peki Muhammedciğim, bugün Ramazan'ın 7. günü neler söylemek istersin?
Abi Ramazan mübarek ay.
Evet.
Maneviyetle dolu bir ayımız. İnşallah dolu dolu geçirmeyi Cenab-ı Allah nasip eder.
Evet. Amin inşallah.
Biz de öyle o şekilde yaşamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Havalar serin, daha doğrusu soğuk, oruç çok etkilemiyor. Hele hele sigara içmeyen adamı hiç etkilemiyor.
Evet, aynen.
Yani bu sene iyi, çok rahat bir Ramazan geçiriyoruz.
Peki Ramazan'da neler yapmalıyız abi?
Bol bol ibadet yapmalıyız.
Evet.
Fitremizi, sadakamızı vermeliyiz. Fakiri fukarayı gözetlemeliyiz.
Evet.
Ben mesela bir de şeye çok yani karşıyım demeyeyim de benim acizane fikrim. Paket yerine insanlara nakit yardımı yapıp yani o fakirin yiyeceğini bizim tayin etmememiz lazım. Canı ne istiyorsa onu alması için biz mesela erzak paket yerine para nakdi yardımı yapmak sanki daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet. Değil mi abi?
Bu benim kanaatim.
Belki adamın farklı bir ihtiyacı olabilir.
Yani sen makarna, salça, işte zeytin, helva belki farklı bir şey alacak.
He, he. Yani belki pastırma alacaktır o paraya.
Ha niye yani fakirin yiyeceğini niye biz tayin ediyoruz?
<laughs> Aynen, aynen.
Bence bu yanlış.
Vallahi katılıyorum sana, katılıyorum sana.
Teşekkür ederim.
Tabii bildiklerimiz de var bu konuda.
Teşekkür ederim abi.
Yani biraz katılıyorum, biraz böyle çekimser kalıyorum. Tabii yaşadığımız, tabii ki, tabii ki mutlaka.
Bu benim acizane fikrim.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Mevlam bayrama ulaştırmayı nasip etsin inşallah.
Evet. Amin inşallah.
Herkese çok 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 selam söylüyorum. Kucak dolusu selamlar.
Amin. Çok teşekkür ediyorum. O zaman programı da burada bitirelim. Programı burada bitirelim. Kamerayı sana teslim edeyim. Şöyle tutarsanız ben de vedamı gerçekleştireyim. Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, bugün Ramazan'ın 7. günü. 7. gününde de dilimizin döndüğünce, gücümüzce hemşerilerimizi ziyaret ettik, esnaflarımızı ziyaret ettik, duygu ve düşüncelerini aldık. Ramazan özel programıyla sizlerle birlikte olmaya çalıştık. Yarın bir başka programımızda sizlerle olmak ümidiyle diyorum. Fitre ve zekatlarınızı lütfen zamanında veriniz. İhtiyaç sahiplerine, ihtiyaç sahipleri insanlarımız da mutlaka kendi ihtiyaçlarını erkenden gidersinler diyoruz. Efendim her şeyin gönlünüzce olduğu güzel bir ömür diliyoruz. Bereketli, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir ömür diliyoruz sizlere. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Celal Dilsiz Aşkale'den selamlar, saygılar gönderiyorum. Allah'a ısmarladık.